Efendim merhabalar. Siyaset biliminde, ekonomide bizlerin artık çok fazla tartışmadığı, istisnai durumlar haricinde tartışılmasının da çok gerekli olmadığı mevzular vardır. Örneğin işte şeffaflık, hesap verebilirlik, kuvvetler ayrılığı gibi birçok şey, birçok konu. Ekonomide de vardır yani, değil mi? İşte şu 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 olursa enflasyon artar, bu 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 olursa faiz artar gibi. Erdoğan çıktı. Dedi ki ama müthiş bir özgüvenle, ben bu Orta Doğu'yu yeniden yapılandırırım. Uzmanlar ayağa kalktı. Bakın Orta Doğu'nun kendine has dinamikleri vardır. İşte orada hibrit savaşlar yapılır. Arkada Rusya, İran'ın olduğu çatışmalar olur. Siz gördüğünüzün ötesinde derinlikler vardır. Benim kırmızı halıyla tarih bu Orta Doğu'yu ayaklarımın altına serdi. Ben burayı İhvan Hareketi üstünden yeniden yapılandıracağım dedi. Tam bir müteahhit kafası. Yani ucuza arsa buldum, ben buraya bir metro getiririm, tarla olarak burayı kapatayım, sonra onu aradan çıkartırım. Böyle dış politika yapmaya kalktılar. Devam edelim. Çıkıp dedi ki Erdoğan, faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur. Biz faizi frenleyeceğiz ve enflasyonu durduracağız. Böyle bir challenge yaptı yani. Dünya Nobel ödüllü ekonomistlerin önüne geçecek bir iddiada bulundu. İşte hazinedeki bütün dövizleri bozdurdu kendini başarılıymış gibi göstermek için, seçim öncesi netice alabilmek için, kuru baskılayabilmek için hamle üstüne hamle yaptı. Her şeyi sıfırladı, hazineyi sıfırladı, eksilere düşürdü. Kapı kapı gidip katil dediği Arap şeyhlerinin, prenslerinin boynuna atlamak zorunda kaldı. Geçmişte gördük ki ekonomi alanında Erdoğan'ın ekonomiye giriş seviyesinde ekonomik bilgisi yok. Ama ortalıkta diplomasının bile tartışılmış oluyor olmasına rağmen ben ekonomistim diye gezen bir adam var. Kendine ekonomist diyor. 3 tane ekonomi teorisini bilmediğine iddiaya girerim. 3 tane hocadan doğru düzgün ders almadığına, daha ileri gideyim, 3 tane ekonomi kitabı okumadığına iddiaya girerim. Ama bu adam o korkunç özgüvenle birlikte işte bir şekilde elde ettikleri bazı başarılar vardı. Size bunu anlattım. Nasıl elde ettiler bunu? Paranın sıfır maliyetli olduğu dönemde bol bol proje yapıp paravan bir şekilde yurt dışından para çekip onu şehir rantında kullanıp borçları ayyuka çıkartıp Bir şekilde altyapıyı görünür kıldıkları için başarılı oldular. Yani faizlerin tüm dünyada sıfırlandığı dönemde çok ucuza finansman elde edebildikleri için, paranın gidecek yer bulamadığı bir dönemde, Avrupa Birliği istikametinde reformlar yaptıkları için de parayı, finansmanı, likiditeyi çok ucuza elde ettikleri için bir başarı elde etti. Başka hiçbir numaraları yok bu adamların. Hiçbir numaraları yok. Ne bir ekonomik modelleri var, ne bir şehir planlamaları var. Şunu çok iyi biliyor. Bak şunu herkesten iyi biliyorlar. Rant oluşturulup nasıl oradan para çekeriz, hortumlarız? Bunun ordinarius profesörü olduklarını iddiaya girerim. Güvenlik politikalarında da çuvalladılar. Herkes ayağa kalktı. Sakın S-400 alma. Bu işte NATO'nun link sistemiyle uyumlu değil. Sen NATO ülkesi olarak enformasyonu NATO'dan alacaksın ama bu sistemde kullanamayacaksın. Bunun hiçbir karşılığı yok. Ayağa kalkıldı. Bunu yerli ve milli işte biz sanayimizi kuracağız vesaire diye kendi tabanlarına pazarladılar. Hiçbir zaman kullanılamayacak olan bir şeye 2,5 milyar dolar ödediler. Bu paraları bir düşünün. Bu paralar ne biliyor musunuz? Tahminimi söyleyeceğim. Hiçbir zaman kullanmayacağınız bir ürüne bu parayı verir misiniz? Birine haraç vermek zorundaysanız, bu Putin'e verilmiş bir haraçtır arkadaşlar. Bunun ötesinde hiçbir izahı yoktur. Putin'e verilen ikinci haraç nedir? Şimdi şöyle düşünün. Avrupa'da yeşil enerjiye geçilmeye çalışılıyor. Rüzgar enerjisi, solar enerji vesaire yatırımlar yapılıyor. Ne yapılıyor? Dengeleyici olabilmek için değil mi? Mesela şartname getiriliyor. İşler iyi giderken Rusya'dan Green Paper var. İşte Avrupa Birliği'nin %30'un üstünde diyor sakın doğalgaz almayın. Tek taraflı bağımlılık istikametine gitmesin ilişkimiz. Türkiye %30 küsürle doğalgazda minimum bağımlı olduğu Rusya'dan, ki bazı dönemlerde bunun çok üstüne çıkabiliyor bu bağımlılık, spot piyasasından alınanlarla vesairelerle, Türkiye çıktı doğalgaza dedi biz alternatif getireceğiz. Nükleer enerji yatırımı yapacağız ve gitti nükleer enerji ihalesini de Putin'e verdi. Sen neyinin bağımlılığını dengeliyorsun? Bağımlı olduğun adama iki kere bağımlı oluyorsun. Bu kelimenin tam anlamıyla bir ihanettir. Enerji alanında yapılmış. Güvenlik alanında yapılmış 2,5 milyar dolarlık hiçbir zaman kullanılmayacak yatırım. Niye hiçbir zaman kullanılmayacak? Şimdi kendi hava savunma sistemini kuruyor Türkiye ve S-400 onun içinde yok. NATO'ya uyumlu bir hava savunma sisteminin kurulacağı işte açıklandı. O zaman S-400'ü Ne yapacaksınız diye sormamız gerekiyor. Çok kibarca böyle tonlayayım sadece. 2,5 milyar dolar değerindeki o S-400 füzelerini ne yapacaksınız? Siz bunun altını doldurabilirsiniz bu sorunun. Sonuçları iyi hesaplanmadan sadece Batı karşıtlı, bunun Türkiye'de inanılmaz bir alıcısı var. Solcusu da satın alıyor bunu. Bakın arkadaşlar, yekpare bir Batı yok. Tek bir Batı yok. İyi Batılılar var, kötü Batılılar var. Faşist Batılılar var, sosyal demokrat, evrensel değerlere inanmış, liberal, özgürlükçü Batılılar var. Bu yeknesak Batı okumasıyla gidebileceğiniz hiçbir yer yok arkadaşlar. Net söyleyeyim, bakın çok net söylüyorum size. Tanıdığınız en ahlaklı kardeşinizden çok daha ahlaklı, hiçbir ahiret inancı, din inancı olmayan batılı insanlar tanıdım. Ama aynı zamanda aklınızın ötesinde faşist olabilecek batılı insanlar da tanıdım. Batı deyip böyle yekpare bir okuma yaparsanız fotoğrafın çok büyük bir bölümünü kaçırmış olursunuz. Şimdi bu tablonun üstünde bir Türkiye eksenine bakalım. Panorama bir anket saha çalışması yapmış. Bu kare, Türkiye karesini seçmen nasıl okuyor ve hangi parti nerede duruyor? Panoramanın sonuçları şöyle. Birinci parti konumunda artık ufak ufak da olsa arayı açan, çok ufak. Aslında böyle bir dönemde en az AKP'nin 10 puan önünde olması gerekiyor muhalefet partisinin. Çünkü biz daha önceki ekonomik krizlerde alınan sonuçları çok iyi biliyoruz. Birinci parti konumunda CHP var. %35.4 olarak ölçülmüş oy oranı kararsızlar dağıtıldıktan sonra. İkinci parti konumunda AKP %31.8, aradaki puan farkı yaklaşık 4'e çıkmış durumda panoramaya göre. Bunları yakından takip etmeye çalışıyorum şundan dolayı. CHP'nin %35'i aşmış olması çok önemli bir psikolojik eşik. Bunu birkaç farklı anketten de teyit edebilirsek karşımızda şöyle bir tablo olduğunu söyleyebiliriz. Çaresiz bir şekilde gidecek yer bulamayan kitleler iktidarı değiştirmeye yemin etmiş durumdalar. Sadece o yemini etmemiş olan bir CHP yönetimi var. Şu tabloya rağmen erken seçim talebinde bulunmuyorlar. Şöyle düşünüyor olabilirler. Nasıl olsa su bizden yana akıyor. Ayağa kalkıp ortalığı karıştırmanın çok fazla anlamı yok diye düşünüyor olabilirler. DEM Partisi uzun bir aradan sonra yine 10.3, 10'un üstünde ölçülüyor. MHP'nin oy oranı 6.7. Beşinci parti konumunda çok enteresan, Yeniden Refah yok. Panoramada Zafer Partisi var. Zafer Partisi özellikle bu Göçmen tartışmalarının artmasıyla birlikte oyunu tekrar artırmış olabileceğini düşünüyorum. Yeniden Refah Partisi'nin oy oranı 3.5 ve Türkiye İşçi Partisi'nin oy oranı da 1.8 oranında, İyi Parti 1.7'ye çakılmış görülüyor panoramada. Bu göçmen karşıtlığından tek kâr eden Zafer Partisi değil, bütün Batı karışmış durumda. Britanya'dan birazcık bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Britanya bu göçmen karşıtlığı yüzünden Avrupa Birliği'nden çıktı. En büyük etken saha çalışmalarına baktığımız zaman İngiltere'ye sürekli yeni göçmenlerin geliyor oluşuydu. Peki ne oldu? Daha fazla göçmen geldi. Bu göçmen akımını durdurmak imkansıza yakın. Orada tüm dünyada olduğu gibi popülist partiler göçmenler üstünden yalan söyleyerek, iftira atarak, her fırsatı kullanarak göçmen karşıtlığını körükleyerek oy toplamaya çalışıyorlar. İç savaş pahasına. Halkı sokaklara döküp birbirine kırdırma pahasına. Britanyalılar, faşistler sokağa çıktıktan sonra şimdi göçmenler de örgütlenip sokağa çıkmaya başladı. Bu dünyaya hükmetmiş, üzerinde topraklarının üzerinde güneş batmayan İngiltere'de oluyor. Niye bu cümleyi söyledim? Şundan dolayı. Ötekiyle, Almanya gibi değil, ötekiyle sömürge üstünden, işgaller üstünden yüzyıllar önce tanışmış. Kendi içinde başörtülü polisleri, şih sarıklı turbanlı polisleri, gümrük memurları olan bir ülkeden bahsediyoruz. Yani ötekiyle sorunu diğer Avrupa ülkelerinden daha az olan bir ülkeden bahsediyoruz. Bu fotoğraf korkunç bir fotoğraf. Avrupa'nın dört bir yanına yayılma ihtimali yüksek olan bir fotoğraf. Biliyorsunuz Almanya'da göçmen karşıtı Popülist Parti AfD'nin oyu %20'nin üstüne gelmiş durumda. Bazı anketlerde 17'ye kadar düşüyor ama bu Almanya gibi bir ülke için çok çok yüksek bir oran. Parti sistemini darmadağın eden bir oran. İşte Hollanda'da Wilders, Fransa'da Le Pen, İtalya'da Meloni, popülist sağ, aşırı sağın bir şekilde iktidara yürüdüğü, Macaristan'da Orban, Rusya'da Putin, Türkiye'de Erdoğan, popülistlerin ön planda olduğu bir coğrafyadan bahsediyoruz. Peki Trump iktidara gelecek mi? Hepinizin en çok merak ettiği sorulardan biri o. Ben de anketleri yakından takip etmeye çalışıyorum. Kamala beklenenin ötesinde az hata yapıyor ve dipten aldığı oy oranını son anketlerde Trump'ın 3 puan kadar önüne geçirmiş durumda. Bu ivmeyle devam ederse daha açık bir arayla seçimi kazanabilir. Tabii size Amerikan seçim sistemini anlatmıştım. Eyalet sisteminde bazı istisnalar hariç hesaplamaların winner takes all metoduyla yapıldığı, kazananın o eyaletteki bonus puanların, election man'lerin tamamını aldığı Bir sistemle yapılıyor. 3 puan önde olmanız çok önemli değil. Stratejik eyaletleri, işte o sallantıda olan, arada olan eyaletleri, swing state'leri kazanması gerekiyor. Onun neticesine detaylı bir şekilde bakmadım ama 3 puan önde olup seçim kaybetmek oldukça zordur. En azından Amerika'da popülistlerin şahı olan Trump'ın seçimi kazanamayacak olma ihtimalinin masa üstünde oluyor oluşu kısmen kısmen küresel barışı rahatlatacak bir gelişme olarak görülebilir. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.